Herkese merhaba. Kızılcık Şerbeti dizisinde Abdullah da diziden çıkartılacak. Haberi aldık. Pembe hangi dizide oynayacak? Yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Hepsi daha fazlası analizimde. Öncelikle Pembe'nin ölümüne üzüldüm diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Kızılcık Şerbeti dizisinde tansiyon tavan yapmış durumda. Pembe Hanım'ın diziden ayrılması sahnesi, cenaze sahnesi gerçekleşti. Kafalarda bir soru var. Aile paramparça oldu. Pembe tutuyordu bu aileyi. Bundan sonra nasıl devam edecek? Abdullah'ın yaşadığı kazada olayları bambaşka yöne değiştirecek. Bu iki olumsuzluk içinde Apo da kazada uğramışken keşke Apo gitseydi. Bundan sonra aile darmadağın olacak. Işıl konağa da yerleşmezken soluğu yine Kıvılcım'ın yanında alacak. O da yetmiyor gibi Mary ve Mustafa'nın öpüşme sahnesi herkesi şoka uğratacak. Apo Pembe'ye yaşattıkları için pişman olacak ve eski günlerini mumla arayacak. Arkadaşlar, sizler de dizi hakkındaki görüşlerinizi bizlerle yorumlar kısmında paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.